Kimya mühendisiyim. Orada da yönetici olarak uzun yıllar çalıştım. 20 yıl gibi bir süre çalışma hayatım oldu. Kalite kontrol servisinin başında yönetici olarak görev yaptım. 20 yıl burada evlendim. Eşim Hataylı. O da burada öğrenciydi ben geldiğim zaman. Burada tanıştık, evlendik. Bir tane çocuğum var, oğlum var bir tane 29 yaşında.
Ne güzel.
O da makine mühendisi. Biz mühendis bir <laughs> aileyiz. Eşim de makine mühendisi. O da şu anda Ankara'da, Türk Traktör'de mühendis olarak görev yapıyor. Ben 20 yılı tamamladıktan sonra 2012 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra Çağdaş Yaşam'la tanıştım. Ama emekli olmadan önce de aklımda hep Çağdaş Yaşam'la üye olma ve etkinliklerine katılma, yardımcı olma düşüncem vardı. Siyaset benim uzağımda <laughs> olan bir şeydi. Ama tabii iş hayatından sonra, aktif bir iş hayatından sonra evde oturmak bize göre bir şey değil. Özellikle bana göre bir şey değildi. Ben emekli olduktan sonra dedim ki mutlaka bir yardım derneğinde bir gönüllü olarak çalışayım, görev yapayım. Ve Türkan Saylan'a da büyük hayranlığım vardı. Çalışmalarını yakından izliyordum. Yaptığı şeyler gerçekten Türkiye'nin geleceği açısından çok önemli, çok değerli şeylerdi. O yüzden Çağdaş Yaşam'la Bağ kurmak istedim ve üye oldum emekli olur olmaz. 2012'den bu yana da Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nde görev yapıyorum. Yönetime 6 yıl önce geldim. 6 yıldır yönetimde görev alıyorum. Ondan önce de bütün etkinliklerinde, faaliyetlerinde gönüllü olarak
Gönüllü çalışanlardansınız. Derneğinizin kuruluş amacından bahseder misiniz biraz?
Derneğimiz Atatürk devrim ve ilkeleri doğrultusunda Cumhuriyetimizin değerlerine sahip çıkarak çağdaş eğitim yoluyla çağdaş insan ve çağdaş topluma ulaşmayı hedeflemekte. Amacımız bu.
Hı hı.
Vizyonumuz dünya genelinde tanınır, bilinir dernek olmak. Türkiye'nin geleceği için de biz kendimizi şöyle ifade ediyoruz. Türkiye'nin gelecek güvencesi Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'dir diyoruz.
İnsanların çağdaş, medeni bir şekilde yaşamaları ve için siz de elinizden geleni yapıyorsunuz.
Evet. Yapıyoruz, evet.
Üzerinize düşeni siz de yapıyorsunuz demek ki.
Gerçekleştiriyoruz, evet.
Peki dernek olarak öğrencilere burs veriyorsunuz.
Evet.
Biraz bunlardan bahseder misiniz? Burs verme kriterleriniz neler mesela?
Şimdi şöyle, zaten Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin kuruluş hikayesine bakarsanız biraz oraya girmek istiyorum. Türkan Saylan Hoca ve arkadaşlarıyla birlikte Aysel Ekşi, Aysel Çelikel ve bir grup Cumhuriyet kadını bir araya gelip 1989'da bu derneği kuruyorlar.
Hı hı.
Ama kurulmadan önce de Türkan Saylan Hoca biliyorsunuz tıp doktoru kendisi ve dermatolog.
Hı hı.
Deri hastalıkları konusunda üniversite asistanlık yıllarından başlayan bir şeyi var. Araştırma çalışmaları var. Türkiye'de lebra hastalığını biliyorsunuz. Diğer adıyla cüzzam diye bilinir ya da halk dilinde şark cibanı olarak bilinen bir hastalık.
Hı hı. Hı hı.
Bunun araştırmalarını yaparken Türkiye'deki bu yaygın bir şekilde bu hastalığın var olduğunu biliyor ama Türkan Hoca asistan olarak görev yaptığı dönemde Bakırköy Akıl Hastalıkları Hastanesi'nde lebralı hastalar için bir bölüm ayrıldığını görüyor ve orayı ziyaret ederken görüyor ki bu hastalar tecrit edilmiş durumdalar. Yani kimse dokunamıyor, kimse o hastalar hastalık bulaşıcı diye onlarla temas etmek istemiyor. İşte onları pavyon dedikleri bölümlere koyup o işte yemeklerini falan Şey altından, kapılar kapalı, hani affedersiniz kediye yemek verir gibi şeyin altından verip gidiyorlar. Türkan Hoca bu duruma şaşırıyor ve diyor ki lepra hastalığı bulaşıcı bir hastalık değil ve tedavi edilebilir. Neden biz bu hastalara bu muameleyi yapıyoruz? Ondan sonra araştırmaya giriyor ve İngiltere'de 2 yıl kadar bir eğitim alıyor bununla ilgili. Türkiye'ye döndükten sonra da artık Lepra Hastanesi'nin kurulmasına öncülük ediyor. Ve Anadolu'da en çok yaygın olduğu bölge Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi bu hastalığı. Anadolu'da hastaların bulunduğu yere gidiyor. Çünkü birçok hasta bu hastaneye gelemiyor oradan yola çıkarak. Anadolu'yu karış karış geziyor ve hastaları Sahra hastaneleri kurarak orada tedavi ediyor. Tedavi edemeyecek olduklarını da Lepra Hastanesi'ne yolluyor. Ama bu arada bir şey fark ediyor ki Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin birçok yerinde, daha doğrusu Anadolu'nun kırsalında kız çocukları okula gönderilmiyor. Bu ona çok koyuyor. Diyor ki ben bu durumu arkadaşlarıyla geliyor, burada paylaşıyor. Hepsi bir araya gelip konuşuyorlar. Bizim bu duruma bir el atmamız, bir şey yapmamız lazım. Ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bu durumu ortadan kaldırmak ve fırsat eşitliği yaratmak, oradaki kız çocuklarının okullaşmasını sağlamak düşüncesiyle kuruluyor.
Kuruluyor.
Evet.
Ay, çok güzel ya.
Ondan sonra da zaten işte 7-8 tane Cumhuriyet kadınının bir araya gelip kurulması ve arkasından 1989'dan sonra işte yakın çevrelerini önce harekete geçiriyorlar ve Güneydoğu bölgesinde yatılı bölge okulları kurulması için kurumlarla temas kuruyorlar.
Harika bir şey. Hı hı.
Ve daha sonra da kız çocuklarına burs vermek için bir kaynak yaratma ihtiyacı doğuyor. Oradaki insanları ikna etme ihtiyacı doğuyor. Çünkü çocukları göndermiyorlar. Onlara diyorlar ki biz işte sizin çocuklarınızı finanse edeceğiz. Siz eğer okula gönderin. Ailelerle birebir görüşüp şey yapıyorlar, ikna ediyorlar. Ondan sonra yola çıkıyorlar bu şekilde ve bugünlere kadar geliyor. Bu sene bizim 36. kuruluş yıl dönümümüzü kutladık.
Çok güzel.
36 yıldır da çağdaş topluma <laughs> hizmet etmeye devam ediyoruz.
Canla başla hizmet etmeye devam ediyorsunuz, hizmet ediyorsunuz.
Evet, devam ediyoruz.
Toplam kaç öğrenciniz var?
Evet, şimdi toplam bizim Genel anlamda 25.000 öğrenciye burs veriyor Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği. Ama şube olarak biz 315 öğrenciye burs veriyoruz.
Hı hı.
Bunlardan 240'ı üniversite öğrencisi, 75'i de lise öğrencisi, ortaokul lise öğrencisi. İki tane de minik öğrencimiz var.
Ay ne güzel.
Dördüncü sınıf öğrencileri. O şekilde bizim işte burs verme kriterlerimiz arasında tabii ki öncelikle ailenin ihtiyacının olması gerekiyor. Kız çocukları önceliğimiz.
Hı hı.
Her zaman kız çocuklarına daha öncelik vererek burs bağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Çocukların başarı durumları bizim için önemli bir kriter. Çünkü biz ortaokuldan aldığımız öğrenciyi üniversite bitene kadar burs vermeye devam ediyoruz.
Artık burs vererek
Hiç kesintisiz devam ediyoruz.
öğrenim hayatına destek oluyorsunuz.
Tabii Atatürkçü gençler yetiştirmek istiyoruz. Çağdaş gençler yetiştirmek istiyoruz. Seçimlerimizi yaparken de buna da dikkat ediyoruz tabii ki.
Hı hı.
Öğrencilerimizin zihinlerinin açık olmasına, sorgulayabilen öğrenciler olmasına dikkat ediyoruz.
Dikkat ediyorsunuz.
Yani biat eden öğrenciler olmasını istiyoruz öğrencilerimizin.
Peki öğrencilerinize yönelik etkinlikleriniz oluyor mu? Neler var?
Öğrencilerimize yönelik bizim ağırlığımız daha çok üniversite öğrencisi olduğu için üniversite öğrencilerine yönelik etkinliklerimiz daha fazla.
Pek yok. Ha, var.
Çok çok fazla.
Hı hı.
<laughs> Yok değil, çok fazla.
Ha yok der gibi öyle geldi.
Projelerimiz var.
Hı hı.
Öncelikle projelerimizden bahsedeyim. Projelerimiz genel merkezimizin de koordinasyonuyla yaptığımız projeler var. Burada kendi uygulamalarımız var. Deniz Yıldızı projemiz var.
Hı hı.
Bu üniversiteye yeni başlayan öğrencilere yönelik. Onlar ilk bilmedikleri bir şehre geldiklerinde yabancılık çekiyorlar, arkadaş edinmekte zorlanıyorlar. Dolayısıyla bizim onlara burada bir kapı açmamız gerekiyor. Hem bizimle yakın temas içerisinde olmalarını sağlamak hem de kendi aralarında kaynaşmalarını sağlamak için Deniz Yıldızı projesini uyguluyoruz. Bir yıl boyunca sürüyor bu proje. Her hafta sonu, cumartesi günleri özellikle 11 ile 13 arasında farklı konularda eğitimler düzenliyoruz. İşte yaratıcı dramadan başlıyoruz. Ekonomi yönetimi, sivil toplum kuruluşlarının özellikleri, faaliyet alanları. Ondan sonra stratejik planlama nedir? Sunum teknikleri nelerdir? Evrim teorisi, Toplumsal cinsiyet eşitsizliği, nefes teknikleri gibi. İşte Gülşen Hoca bizimle bu konuda çalışıyor.
Hı hı.
Sağ olsun Gülşen Kazgın, sosyolog.
Sağ olsun.
Mitolojik, en son eğitimimiz mitoloji üzerineydi. Öğrencilerimizin talepleri doğrultusunda da eğitimlerin konularını belirliyoruz.
Hı hı.
Bu arada işte onlara yönelik kültür gezisi, teknik geziler yapıyoruz. Vestel fabrikasını ziyaret etmiştik Manisa'da. Biliyorsunuz o Vestel'in sahibi Babadağlı.
Evet. Evet.
Bize o konuda yardımcı oluyor, öncelik veriyor. İmkan sağlıyor daha doğrusu. Kendisi de geliyor bizim öğrencilerimiz gittiği zaman oraya.
Hı hı.
Onlarla oturup sohbet etmek onun da hoşuna gidiyor. O şekilde. Onun dışında mentörlük projemiz var. Mentörlük projesinde de öğrencilerimizin son sınıf öğrencilerine yönelik bir proje. Üniversiteyi bitirip artık hayata atılacak olan öğrencilerin hayata hazırlanması için düşünülmüş bir çok güzel bir proje. Benim de bu arada çok sevdiğim bir projedir o.
Hı hı.
Alanında uzman, üniversite mezunu ve en az 5 yıl iş deneyimi olmuş kişilerle mezun olacak öğrencilerimizi eşleştirme yapıyoruz. O proje de bir yıl sürüyor. Ayda en az 2 kez, birer buçuk saatten az olmamak üzere o mentor ve menti bir araya gelip deneyimlerini, bilgi birikimlerini aktarıyor. Burada amaç şu, öğrencinin sorunlarını çözmek değil. Öğrenciye sorunu nasıl çözebileceğini öğretmek. Yani bir bakıma yönderlik. Tek başına mentörlük projesi sadece mentinin bir şeyler aldığı proje de değil. Aynı zamanda mentor de mentiden bir şeyler öğreniyor. Çünkü arada bir kuşak farkı var. <laughs> İster istemez bir kuşak farkı var. Ve mentor de mentiden bir şeyler öğrenerek yol alıyor. İşte arada süpervizyon toplantıları yapıyoruz. İşte öğrencilerle mentörleri bir araya getirip deneyim paylaşımı şeklinde oluyor.
Hı hı.
Bu proje yıl sonunda işte Haziran'da sonlanıyor. Ama menti mentor eğer kendi aralarında çok iyi bir uyum sağlamışlarsa görüşmeye devam ediyorlar.
Görüşmeler devam ediyor. Artık o mentörlük ve mentilik
Görüşmeler, evet artık abla abi ilişkisine dönüşüyor.
ömür boyu da devam edebiliyor.
<laughs> Ömür boyu devam ediyor.
Yani biliyorum, çok da güzel oluyor onlar.
Çok güzel bir proje o yüzden. Yani bütün kurumların uygulayabileceği de bir proje bu arada. Bütün üniversitelerde uygulanabilecek de bir proje ama maalesef bizim üniversitelerimizin öyle bir şeyleri yok, alanları yok.
Alanı yok galiba, değil mi?
Evet. O yüzden işte biz de bu sene 17 eşleşmeyle devam ettik. Yani Eylül-Ekim aylarında biz başvuruları alıyoruz.
Hı hı.
Hem mentörlerimizin hem de mentilerimizin başvurularını alıyoruz. Onlar bir ön eğitimden geçiyorlar. Yaklaşık 2 gün süren bir online eğitimler oluyor. Eğitimler tamamlandıktan sonra biz onlarla yüz yüze mülakatlar yapıyoruz ve mentinin taleplerine göre, mentörün talebine göre eşleştirmeleri yapıp Kasım ayında da yol almaya başlıyoruz.
Üye sayınız ne kadar?
Şu an üye sayımız 525'e ulaştı.
Hı hı.
525 üyemiz var. Yani bizim üyelik kriterlerimiz arasında herhangi bir özel şey yok. Derneğe gelen, biz sizinle çalışmak istiyoruz, yanınızda olmak istiyoruz diyen herkesi üye yapıyoruz.
Herkese kapınız açık.
Herkese kapımız açık. Ama tabii ki çağdaş yaşamın değerlerini benimsemiş olması gerekiyor bize üye olan kişilerin.
Evet, o değerleri kısaca biraz alabilir miyiz?
Şöyle biz...
Tekrar etmek amacıyla.
O da çağdaş yaşamın değerleri şu, bir kere Atatürk devrimlerine bağlı birisi, bağlı olması gerekiyor, cumhuriyetçi olması gerekiyor, yani cumhuriyetin savunucusu olması gerekiyor. Demokrasiden yana, hukuktan, adaletten yana olması gerekiyor.
Atatürk'ü sevecek, cumhuriyetçi olacak, demokrasiden, adaletten, hak, hukuktan yana olacak.
Evet. Yana olacaktan yana olacak, evet. Yani bunun dışında çok da fazla bir şey istemiyoruz açıkçası.
Zaten bunlar çok güzel şeyler.
Evet, evet öyle.
Yani bir evin çatısını oluşturur gibi asıl ana şeyler, konular onlar.
Evet. Evet. Yani gelecek kaygısı duymadan yaşamak istiyoruz. O zaman geleceği inşa etmemiz gerekiyor.
Sokaklarda rahat rahat yürüyebilmeliyiz. Hem gece hem gündüz.
Yürüyebilmeyi. Evet.
Hani bu biraz da göçlerden kaynaklı sanıyorum. Bazı bölgelerde, tabii bu denizde çok fazla yaşanmıyor ama duyuyoruz yani. Hani bazı bölgelerde eskiden kadınlarımız geceleri çok rahat yürüyemezlerdi. Şimdi erkeklerimiz de rahat yürüyemiyorlar. Çünkü hani ekonomik sıkıntı bir taraftan ve farklı kültürlerden gelen insanların sokaklarda gezmesi bir taraftan değişik sıkıntılara, değişik sorunlara yol açabiliyor aslında.
Evet. Evet.
Tabii bunların en aza mümkünse hiç olmamasını sağlamaya çalışmak halk olarak STK kuruluşlarına da görev düşüyor yani.
Evet. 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 Şöyle söyleyeyim, biz Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği olarak öğrencilerimizle yaptığımız bütün Etkinliklerde, çalışmalarda özellikle sorgulayan ve olduğu gibi kabul etmeyen, her şeyin arkasını araştıran, duyduğu her şeye inanmayan insanlar yetiştirmek istiyoruz. Yani bütün bu yaptığımız etkinliklerin amaçları da o.
Analiz yapabilmeli.
Analiz yapabilmeli, evet.
Evet, fikir yürütmeli, yorum yapmalı, değil mi yani?
Evet. Evet. Şimdi bulunduğu çevre, evet, bulunduğu çevreyi iyi analiz etmesi gerekiyor.
Bilimin ışığında. Hı hı.
Biz mesela geçen sene Köyde Şenlik Var projesi yaptık. O da bizim gençlik etkinliklerimizden birisi. Hem gençlere yönelik hem çocuklara yönelik. Burada Kurtluca Köyü var. Güzel Pınar ve Kurtluca köylerinin ikisinin birlikte kullandığı bir ilkokul var. İlkokul, ortaokul. Orada bir etkinlik yaptık. Tüm köy halkını kapsayan bir etkinlikti o aslında. 5 gün boyunca köy halkına ve çocuklara değişik eğitimler sunduk ve çocuklar hayatlarında ilk defa böyle bir şeyle karşılaştıklarını söylediler. Aileler bize çok teşekkür etti. Tiyatroyla buluşturduk onları. Tiyatroyu, çocuk tiyatrosunu onların ayağına götürdük. Bu arada Merkez Efendi Belediye'mize de çok teşekkür ediyorum.
Hmm.
Bize çok büyük destek verdi o alanda.
Evet.
Merkez Efendi Çocuk Tiyatrosu'nu oraya onlar getirip sahnelediler. Çocukları tiyatroyla tanıştırmış oldular. Birçok çocuk ilk defa izledi.
Yani zaten hani hiç de şey yapmıyorum. Şeniz Başkan geldiğinden bu yana Merkez Efendi'de kültürel etkinliklerimiz çok çok güzel bir seviyeye ulaştı.
Evet.
Gerek hanımlar olsun, gerek gençler olsun. Gerçi tabii beylerimizi de unutmuş değiliz hepimiz.
Tabii ki.
O Şeniz Merkez Efendi Belediyesi de bunu hiçbir zaman göz ardı etmiyor. Fakat çocuklarımız olsun, çocuklarımızın eğitimleri olsun, farklı işte spor eğitimleri, sanatsal bir takım eğitimler olsun, çok güzel destekler verdi.
Evet. Çünkü bir kadın eli değdiği Merkez Efendi'ye çok belli oldu.
Hakikaten çok güzel destekler verdi.
Bu arada aynı şekilde Bozkurt Belediye Başkanımız Birsen Çelik de kentin gelişimi için çok emek veriyor.
Evet. Birsen Başkanımız, evet.
Her ikisi de bizim derneğimizin üyesi.
Çok değerliler. Her ikisi de çok değerliler.
Evet, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu da bizim derneğimizin üyesi.
Evet. Evet.
Yani belediye başkanlarının Bizim gibi STK'lara destek veriyor olması bizlerin çalışmalarını büyütüyor. Ve toplum nezdinde de hem onlar açısından hem bizim açımızdan bilinirlik ve yaptığımız faaliyetlerin ne amaca hizmet ettiğinin bilinmesi açısından da çok değerli bizim için.
Değerli, evet. Sayın başkanlarımıza buradan teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Verdikleri desteklerden dolayı.
Her üç başkanımıza da buradan teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ayrıca Ali Rıza Başkanıma da teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Geçen sene bizim bu Köyde Şenlik Var projemizde köy okulunun bahçesinin düzenlenmesinde bize çok büyük destek verdi. Okulun kapısının yapılmasında bize destek verdi. Bir teşekkür de o okulun hayırsever birisi tarafından o okul yaptırılmış.
Hı hı.
Yapan kişinin torunları da okulun yıkılan bahçesini geçen sene bizim aracılığımızla onardılar. O yapılan duvarın üzerinde de bizim öğrencilerimiz ve okulun öğrencileri boyama yaptılar. Çok güzeldi yani o Köyde Şenlik Var projesini önümüzdeki yıl başka bir ilçemizde tekrarlayacağız.
Tekrarlayacağız.
Evet.
Çok güzel. İzleyicilerimize vereceğiniz mesajlar var mı?
İzleyicilerimize vereceğimiz mesajlar şu şekilde. Şimdi toplum olarak bizim sorgulayan bir toplum olmamız gerekiyor ve özellikle kız çocuklarımıza fırsat eşitliğinin verilmesi gerekiyor. Türkan Saylan hocamın bir sözü var. Bu cumhuriyette okumuş bütün kadınların cumhuriyetimize borcu var.
Hı hı.
O yüzden hiçbir zaman durmadan hep daha ileriye gitmek için yetinmezlik duygusuyla mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Annelerimizin iyi yetişmiş olması toplumun da iyi yetişmesine olanak verecektir. O yüzden kadınlarımızı lütfen okutalım, kadına şiddete son verelim, kadın cinayetlerini durduralım diyorum ben.
Tabii biz biriz, biz bütünüz. Kadınımızla erkeğimizle bir masanın ayaklarını oluşturuyoruz aslında.
Evet.
Yani hepimiz bir bütünüz ve kendi kendimize de zarar vermeyelim yani.
Hı hı. Aynen.
Dolaylı olarak zaten kendimize de zarar vermiş oluyoruz.
Aynen. Evet.
Hiç böyle şeylere gerek yok.
Bir evde kadın mutlu olmazsa hiçbir erkek mutlu olamaz yani.
Güzel güzel yaşamak varken tabii medeni bir şekilde.
Bunu da bilinmesi gerekiyor. Evet.
Hı hı.
Bu hayatta paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Her şeyi paylaşabiliriz. Onun için de kadın erkek birlikte hareket etmeli ve kadınlara gereken değeri vermeliyiz bence. Toplum en çok bundan çekiyor diye düşünüyorum.
Ne yazık ki. Ben de programlarımda çok yer veriyorum bu tarz konulara. Kadını hani pozitif ayrımcılık yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü hakikaten kadınlarımız nasıl anlatayım, gerçekten ezilen yerde eziliyorlar.
Evet.
Bazı yerlerde gerçekten eziliyorlar, önlerine engeller çıkıyor. Belki çalışma hayatında çok başarılı olacaklar ama belki çok iyi şeyler yapacaklar. Belki kendi çocukları için de çok iyi yerlere gelecekler. Fakat birçok engel çıkıyor. Aile, en çok da aileleri tarafından oluyor bu.
Evet. En yakınları tarafından zarar görüyorlar.
Tabii toplumun da iyi bir seviyeye gelebilmesi için kadınımızla, erkeğimizle hepimiz birbirimize destek olmalıyız, birbirimizi korumalıyız. Medeni bir şekilde yaşamalıyız.
Evet.
Öfkeyle kalkan zararla oturur deyip akılcı yaklaşmalıyız birçok konuya. Ben de programlarımda bu konulara oldukça yer veriyorum. Bunlar çok gerçekten hassas konular.
Evet.
Toplumu şekillendiren konular.
Evet.
Efendim programımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, son olarak bir şey söylemek istiyorum ben.
Evet.
Bizim bilindiği gibi bizim derneğimizin bütün gelir kaynağı burs bağışları ve bağışlar.
Hı hı.
Biz de ne kadar çok bağış alırsak o kadar çok öğrencinin hayatına dokunuyoruz. O kadar çok kızımızın hayatına dokunuyoruz ve geleceklerini aydınlatmaya çalışıyoruz. Türkan Saylan'ın ışığında gençlerimizi aydınlatabilmemiz için her zaman bütün halkımızın desteğine ihtiyacımız var. Buradan onlara selam ve sevgilerimi yolluyorum.
Kolayca ulaşabiliyorlar mı? İnternete girdiklerinde, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağış dediklerinde IBAN numaralarına sanırım kolay.
Çok, evet. Ulaşılabiliyor. Evet. İki şekilde yapılabiliyor. Bir dernek hesaplarımızdan online bağışlar yapılabiliyor. Bir de derneğe gelerek makbuz karşılığında bağışlar yapılabiliyor. İşte mesela önümüz Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda kurban kesmeyecek olan vatandaşlarımız derneğimize gelerek kurban bağışlarını derneğe bağışlayabilirler ve bir çocuğumuzun hayatına dokunabilirler.
Bir çocuğun da hayatına dokunulmuş olur bu sayede.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Çok gençlerin yaşadığı zorlukları hepimiz çok iyi biliyoruz, çok yakından biliyoruz.
Hı hı.
Barınma sorunu, yeme içme sorunu ve her şeyden önemlisi şu an gelecekten umutları kalmamış durumda. Onların geleceklerine umut aşılamak için bu desteklere ihtiyacımız var.
Eğitimlerine ve yaşamlarına destek.
Eğitimlere destek istiyoruz. Evet.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Geldiğiniz için, bize zaman ayırdığınız için rica ederiz efendim.
En azından
Çok değerli, çok değerliydi bizim için anlattıklarınız. Toplumumuzda küçücük de olsa, minnacık da olsa bir farkındalık yaratabiliyorsak ne mutlu bize.
evet.
Değil mi?
Bizim için de çok değerliydi. En azından sesimiz olmanız <laughs> bizim açımızdan da çok değerli. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Rica ederiz. Efendim tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.